Gri.
Kısa. Helal be Ferdi abi.
Helal.
Nerede?
Beymer. Beymer. Helal.
Helal.
Helal be sana abi.
Helal sana kutu atacağım lan.
Lastik.
Sınıf geçtim. O adam atladı herhalde.
Helal be ihtiyar. Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Tekrardan yine harika bir maçla karşınızdayız. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ya
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
bir şey soracağım. Ruhunu şeytana satan var mı ya burada?
Secure the bomb site.
Yok mu?
Yok Allah aşkına.
<laughs>
<laughs> Gri bombası bende.
Tamam.
Abi sniper.
Kısa başladım.
Kısa alıyorum.
Hayır.
Kısa alıyorum.
Tamam.
Bravo.
Kamaşırdayım.
Gri oturmadı.
Alta bakıyorum.
Gri.
Kapı 2. Kapı 4. Kapı 5.
Gri'nin camları felç. Gri'nin camları felç.
Alta gittim, alta. Hayda. 56 mavi.
Sınıf geçtim. O adam atladı herhalde.
Helal be ihtiyar.
Bomb planted.
Aa, kurmuş.
Dedim ben sana kapı 5 diye. Solda abi.
Sağlı sollu geliyor adamlar.
Yapıştır.
Tamam, güzel.
Helal helal, eline sağlık.
Gladio win.
Helal helal, sıkıntı yok.
İlk elin günü almaz.
Secure the bomb site.
Yalnız Fenerbahçe deseni de bayağı iyiymiş ha.
Değil mi?
Bir Fenerbahçeli olarak
Şu kara Galatasaray'a çıksın da hemen takıverim de. Ölünce de senden olur.
gri yemedi.
Gri boş.
Altta kimse var mı?
Altı iniyorum.
Kafa al.
Bayağı iyi abi.
A kapı.
Alta bakan var mı?
Kapı girdi, kapı girdi, kapı girdi.
Öldü 2, 2 sen öldü.
Kapı yakın. Headshot.
Öldü.
Zula win.
Bravo.
Helal.
İki ses bir bomba.
Bravo. A çıkıyorum.
Secure the bomb site.
Rush bombası atacağım.
Ya ben sniper oldum da çekiyorlar bunlar mermiyi.
Allah Allah.
<laughs> Öyle tabii.
<laughs> O Allah Allah.
Adamlar şu an akademiye çıkıyormuş.
Çıksınlar bakalım.
Abi kapı niye beni kollamadı?
O ne?
Amer Amer Amer.
Alt. Kutu var.
Oy helal be.
Gri bak kısa.
Kısa var.
Kısa.
Bekle abi.
Sakin.
Bekle.
Birinci kutu.
Birinci kutu arkası.
Bravo.
Öyle.
Zula win.
Helal.
Kili bırakın. İnsana yazık günahtır ya.
<laughs>
Secure the bomb sites.
Çok iyi çok iyi. Bravo beyler.
İnsana yazık günahtır.
İnsan. <laughs>
Evet, ilk önce herkesin bayramı mübarek olsun.
7.
Göre
Oha! Alt var, alt alt alt, bomba geldi alttan. BMR'e dikkat et.
Karbon geldi.
Alt.
Su var.
Bir kısa karbon geldi. Hadi bakalım.
Taksiye geçti biri. Çıkıyor lastikte biri.
Girdi yalnız, bilginiz olsun.
Bomb planted.
Vallahi arkadaşlar ölüm maçı gibi bir durum oldu şu an.
O ne?
Ama bu kalabalık maçları seviyorum yani. Biraz agresif oluyor, sert oluyor.
İki geçti abi. Helal sana.
Tabii klanımızın yeni üyeleri, yeni tecrübeleri geldi. Bakalım. Desturtle olsun, Purple Aza olsun, Fenerbahçe Legend olsun,
Helal helal.
Gladio win.
Jester Jival, Antimod, zaten
Vur vur bitmiyor adamlar ya.
A çıkıyorum.
Secure the bomb site.
Lion Yukem'i tanıyorsunuz.
Taarruz aldım.
Sinip çöpteyim.
Üniti koştum seri o zaman.
Hemen bomba atmıyorlar, bekliyorlar da hemen çıkıyorlar da bazen.
7 bombayı gri geçti galiba. Helal.
Abi merdiven var.
Bayağı yedi.
Çektim emaneti.
Bravo.
Böyle adaleti.
Zula win.
Hadi bakayım.
Küfür olmasın da videoda.
Yok abi estağfurullah.
Ha.
Secure the bomb sites.
Abi kanalın adı neydi?
Ya hiç küfreder miyim abi? <laughs>
Baturay abi kapı bombası salar mısın?
Ronaldo başlıyorum kanka ben.
Tamam. O ne lan, kapı girdi. Kapı 3 yandı.
Tamam.
Alt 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 alt. Alt ölü, helal be abi.
Gri.
Kısa. Helal be Ferdi abi.
Zula win.
Helal.
Tamam. Ben değil, o mermiye kafa attı. Benlik değil, yanlış anlamamışsın.
Secure the bomb sites.
Kalsanız daha gideyim ben.
Ege maşallah.
Ben hemen alta atlıyorum. Bir rush bombası alabilir miyiz?
User joined your channel.
Kapı 2 girmedi.
Alttayım. Yılandayım.
Kapı girdi. Sarıya pustum ben.
Tamam.
User joined your channel.
Ne örüyorsunuz la gobeller?
Kapı var.
Sakin sakin, tara tara tara.
Bir dakika. Abi küçük ben dikkat, küçük ben.
User left your channel.
Kapı kapı kapı. O da kapı helal.
Ölü.
Alttan rush'tayım.
Abi alt koş, kapı kapı. Canaz.
Çöpte büyük ihtimal. Ferdi abi.
Bir dakika.
Helal be Ferdi abi.
O değil, bıçağı almış eline, bıçakla koşarken yakaladım. <laughs>
Secure the bomb site.
Timing yedi.
User was moved to your channel.
Beyler burada el vermemeye çalışalım. Karşı taraf zorlayıcı olacak, kalabalığı zaten. Ben tekrar alta atlıyorum.
Sıkıntı yok. Biz tersiz biraz.
Hop. Mavi at, mavi at, mavi at, mavi at.
Gri ölü. Koştum alttan.
Kapı yedi.
Tamam, mavi attım. Alta dikkat et.
Alttan döndüm abi.
Geçti, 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 geçti. Lastik. Bir tane gri var, sarı var, kısa var.
Köprü var.
Tamam, bravo.
Gri bir kısa bir.
Kısa var bir.
Gri bir kısa bir.
Yerin belli oldu. Bravo.
Kısa.
User was moved out of your channel.
Helal.
Helal be Recep abi. Kapı, kapı.
User left your channel.
Koridor. Ben aldım.
Helal be.
Helal, be sana Recep abi.
Helal, helal beyler. Ellerinize yüreğinize sağlık.
Secure the bomb site.
Bu eli de alıyoruz. Tamir içi bombası bende.
Tamam.
Yeter ki gri şey verin bana infosu.
Tamam abi, ben direkt gri bombası atıyorum canını azaltmak için. At abi, at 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 at.
Koridor. Kapı. Kısa var abi.
Ben bizim base döndüm ya.
Hadi be, 64.
Şimdi.
Oo.
Mavi var.
Sağlam maç oluyor.
Çok Bizim base kapı geliyor.
Bayağı sağlam bir maç oluyor. Ve böyle maçları ben o kadar çok seviyorum ki. Karman çorman, sürekli mermiler havada, orada burada, bombalar olsun.
Kısa var abi.
Yani gerçekten muamma olan bir maç bunlar. Bir de favela gibi bir haritada efsane bir maç oluyor.
Gladio win.
Sıkıntı yok ya.
Sıkıntı yok değil mi?
Adamsın sen.
Yok.
Ege bizim en küçüğümüz, 13 yaşında. Sevdiğim bir kardeşim benim.
Helal Ege.
Yani <laughs> onunla maçlar çok farklı oluyor.
İlk iki mavi bomba arası mı atayım, ikinci mavi mi?
İkinci maviyi bana bırak.
İlk iki mavi arası atıyorum o zaman.
Tamam.
Attım 2 mavi arası.
Yapıştırdım. 7.
İlk iki mavi yedi.
Benden değildi. Alttayım.
Çamaşır bir sol.
Sakin gir, sakin gir. Arkan bende. Arkan bende.
Abi küçük mer, küçük mer, küçük mer.
Dur.
Kısa bir.
A plant, A plant, A plant.
Kısa bir.
Lastik.
Tamam.
Yakın yakın Jester yakın.
Lastik sniper 2. Lastik 2.
Aynen. İkinci mavi yakın.
Sniper var.
Helal.
Pek şey yapamıyorum last.
Alt var. Helal.
Oho, yalan attım.
Çok iyi.
Oh.
Kısa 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 ilk kutu.
Kısa birinci kutu.
Helal.
Helal.
Helal be sana abi.
Lastik, lastik, lastik.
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 Lastik değilmiş.
Bekle, bekle, bekle. B'ye döndüm, B'ye döndüm, bekle.
Dön tamam bekle.
Bak abi gösterme.
Üzerine smoke atarsan purple abi.
Tamam, ben kuracağım. Siz şey yapmayın. Siz şey yapmayın, ben kuracağım.
Helal.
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 Zula win.
Çok güzel deniyor.
O kadar yani kondisyon yaktım ya. <laughs>
Ya Ferdi abi
<laughs>
Plant and explode
Durun
koordinasyona ne gerek var?
the
Sen de
ya, dudağımı
bomb.
her zaman öylesin zaten.
ısırdım.
Aa,
Alttakine çok iyi vurdun yalnız var ya.
T'ye giriyorum.
adamsın. Adam. Alttaki yalan yedi benden ya.
Aynen.
Bak şimdi A'ya nasıl girilir ve nasıl ölünür? Tente 1 var abi orada söyleyeyim.
Neydi o? Yalan.
Tamam.
Küçük Mer. Küçük Mer 4 can. Küçük Mer 4 can. Amer geliyor.
Au.
Nerede?
Bemer. Bemer.
Çamaşır bir.
Plant var abi.
Yedi, bayağı yedi çamaşır.
2 gri, 2 gri tarafı var. Amer 1.
Bekle bekle, çıkma pat diye çıkma.
Yanağımı ısırdım ya.
Bir dakika şimdi.
Abi dur geliyorum hemen.
Yeşil tarafı var abi herhalde.
Anam.
Geldim.
Sarı var, sarı.
Sonra
AFK mıydı lan bu?
AFK'ydı.
Dede geliyorum abi dedi.
Ha, kapı çaldı.
Helal.
Helal.
Helal be sana abi.
Eli abi sana kutu atacağım ben.
Lastik. Koridor.
Bravo.
Sıkıntı yok.
Gladio win.
Böyle bir şey yapalım mı? Alttan 3 kişi gelelim abi.
Unutmayın.
Plant and explode the bomb.
Alttan 3 kişi bir rushlayalım. BMR ama direkt.
Tamam.
Başlayın abi.
O zaman
Ben mavi bombası
Bekle.
tamam, ben ilk iki mavi arası atıyorum.
Gençler tırtıl geldi kelebek olmaya.
Kapıyı atıyorum.
<laughs> İlk iki mavi yedi, ilk iki mavi yedi.
Yemedi. Bekle. Atıyorum. Bekle. At bir kişi daha, sis atsın.
Bomba geldi.
Abi
Ama şimdilik Amer BMR'e yöneldi.
Oha hepsi kısa. Aa.
Sniper'lar kaldı. Ama farklı bir durum yani. Alamadık. Burada etkili olamadık. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? İki kişi sisleyecek. Ondan sonra bekleyeceğiz.
Ben tutuyorum abi ben.
Yok, bombaların atmasını bekleyeceğiz.
Ben
Bombayı attıktan sonra tekrardan sisleyeceğiz. Hepimiz patlayacağız lastiğe doğru.
Tamam.
Bence B'yi zorlayın.
Sağda var abi.
Bravo.
Evet tamam.
33 saniye beyler.
B mermi.
Demir.
A da var.
Helal.
Git git. Aç.
Amer Amer Amer.
Bravo, bravo, bravo.
Gladio win.
Çok güzel, sıkıntı yok abi.
Helal. Dediğim gibi bekleyin.
4'ten sonrası.
Plant and explode the bomb.
Bekleyin. Çıkmayın.
Ben böyle bitince çıkıyorum.
Tamam. Evet, kimse çıkmasın beyler. Bekleyin. Kafamda bir şey var. Bekle.
Abi beklesenize şu gri üstüne bir adam çıksın oraya bomba atsın.
Bekle abi. Bombalarda durmayın. Bekle.
Smoke
Bekle. Bir daha smoke.
Kısa açılıyor. Kısa açılıyor.
Attım smoke.
Bekle.
Maviye girmeyin, bomba gelecek.
Bekle.
Gri üstü varsa bomba açıyorum.
Sisle abi şimdi. Sisini at. Sisini at. Durma orada. Orada durma. At sesini. At sesini. Herkes atsın. Herkes atsın.
Ben de sis yok.
Tamam. Çık.
Çamaşır 2 ölü.
A plant net var.
Bir çamaşır.
Lastik var lastik. Evet.
Çamaşır.
Taşırmış.
Tamam gir abi.
Vurdum direkt.
Bir. Bekle.
Vurdum direkt.
Açılma.
Sakin.
Açılma. Açılma.
İçeri kaçtı.
10 canım var.
Bomb planted.
İkinci mavi.
Helal.
Nice.
Zula win.
Bravo. Aynı şekilde abi atma bombanı. Tamam mı? Atma.
Abi birisi A plant bombası bekletebilir mi?
Plant and explode the bomb.
Nereye?
A plant çok geç çıkıyor adam. Bu arada bilginiz olsun.
Ben çamaşırdan 2 indiriyorum.
Tamam bekle.
Tamam.
Sisliyorum yine, sisini açacak abi, bekle.
Oyunları bozuldu.
Spotta durma.
Adam indirmeye bak.
Bir dakika.
Spotta durma. Durma spotta. 0-2 atıyorum, bekle.
Mavi durmayın.
Var mı A plant? Varsa ben atayım.
Mavi girmeyin, bomba gelecek.
Bekle. Lastik atacağım. Lastik atıyorum.
Yedi mi? Last.
Sis var mı sis? Sis var mı?
A kapı.
Sis. At abi sisi.
BM.
Attım sesi.
Bekle.
Gri bombası attım. Gri yemedi.
Abi nasıl vuruyor ya? Lastik lastik. Lastik B M Amer.
Koridor var, koridor. Koridorda var.
A flash A flash.
Lastik var.
Abi çok koordinasyonsun.
Lastikte.
Helal.
Zula win.
Bravo. Çok kötü yakalandık ama ya.
Sıkıntı yok ya.
Bayağı iyi aldık.
Of. Bekle abi.
Plant and explode the bomb.
Sis varken şey yapamıyorlar.
Gençler tırtıl arkanızda tırtıl korur.
<laughs> Ah bir de konuşabilse.
<laughs>
Bekle, yine kapatacağım orayı, bekle. Ama spotta duruyorsunuz. Bekle.
Pink mi girdi?
Yok, çık çık. Orada durma Yukiyam, orada durma abicim. Orada durmayın.
Helal be sana.
BMR öldü.
Bekle bekle bekle. Beraber atalım, bekle.
Aa kapıda kapı
Ferdi lastik attı. Ferdi lastik attı.
Tamam bekle. Lastik. Sis var mı? Sis at. Sis varsa at.
İstedim.
Sen de at. Başka yok mu?
Yeşil.
Tam karşıda var. Yeşilde var galiba.
BMR öyle.
Üstte üstte var. Bak önün tam kapı. Lastik öldü.
Kafa bugün abi, kafa bugün.
Sarıda.
Kafa bugün,
Tamam hallettim.
Küçük mü?
İkinci mavi. İkinci mavi çamaşır.
Yakın sol sol sol.
İkinci mavi çamaşır.
kafa bugün, kafa bugün.
Bir çamaşır.
Recep abi.
Recep abi, Recep abi solunda, solunda,
Burada mı?
Oy.
Solda kutuların üstünde.
solunda.
Üste.
Tamam.
Düşme, beraber hareket. Geri dön, geri dön, geri zorlama, geri. Zorlama.
Ölme.
Gir, bekle. Altı atla, altı atla, altı atla.
Ben size dedim arkanızda tırtıl var diye.
Umarım canavar.
Bomb planted.
Helal.
Evet.
Bravo beyler.
Zula win.
Eyvallah.
Elinize sağlık. Çok güzel maçtı.
İşte budur. İşte bu.
Tebrikler.
İşte
You win.
Elinize sağlık.
Clublion gücü.
Ya görüyorsunuz
Ben çıkıyorum.
Bravo beyler.
kelebek gibi eğlendim demiştim ben size.
Bay bay.
Bay bay.